İzliyorsunuz. Birbirinden değişik konulara temas etmeye çalışıyoruz. Bu akşam da hem dünyada hem Türkiye'de traktör sanayinde son gelişmeleri e, ele almaya çalışıyoruz. Zeynep Erkunt Armağan ile birlikte. Erkunt Traktör Sanayi e, Genel Müdürü. Bu arada e, biraz önce programın birinci bölümünde söylemeyi de unuttum. Şimdi ekranda e, sürekli yazıyor, göreceksiniz. E, tarım ve tarım ve ekonomi at google groups nokta com diye. Bizim bu sadece program çerçevesinde izleyenlerimiz biliyor ama yeni açanlar veya ilk defa izleyenler için söylüyorum. E, sadece bu grup çerçevesinde, e, bu program çerçevesinde kurduğumuz bir haberleşme grubu. Buraya çok kolaylıkla üye olup istediğiniz, e, konuşulması istediğiniz e, konular veya konuklar hakkında bize e, çok rahatlıkla e, fikirlerinizi veya görüşlerinizi gönderebilirsiniz değerli izleyenler. Onu da bir defa daha söylemiş olayım. E, Bugün itibariyle o gördüğünüz grubun on yedi bin doksan iki üyesi var. Onu da altını çizmek istiyorum. <clears throat> Zeynep Hanım, şimdi nerede kalmıştık? Şurada. Bir büyük cesaret. Yani e, değil mi? Yıl kaçtı? iki bin, iki bin üç.
iki bin üç.
Bir tarafta efendim yıllardır e, Türkiye pazarında yer etmiş, hatta çiftçinin e, zihninde yer etmiş, değil mi? Önemli yabancı markalar var filan böyle.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir taraftan e, otomobil pazarı gibi çok büyük olmayan bir pazar var. Biraz önce reklam arasında görüşüyorduk.
Doğru.
Yani işte beş yüz bin, altı yüz bin otomobil e, satışı olabilirken burada
yirmi beş otuz beş arasında ortalama.
yirmi beş otuz beş arasında değişen bir e, piyasada otuz beş tane de marka var.
Evet. Evet.
Yani.
Değil mi? Tam çılgınlık diyorsunuz.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi ben her şeyden önce şunu söyleyeyim. otuz beş markanın hepsi tabii Türkiye'deki çok büyük pazarı görerek
Evet.
dört beş sene içinde geliverdiler. Bazılarının geldikleri gibi geri gideceği belliydi.
Evet.
<laughs> Gittiler de nitekim.
Evet.
Ee, sonuçta gerçekten iyi mal getiren, iyi ürün getiren, arka, getirdiği ürün arkasında duran markalar kalacaktır. Daha hala sonuçlanmadığını düşünüyorum. Şu anda piyasada yirmi iki marka var. otuz beşten yirmi ikiye geri çekildi.
Hı hı.
İşte bu on küsurlarda bitecek.
Öyle midir? Yani şimdi bakın burası çok önemli.
Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi ben Erkunt'un vizyonu nedir diye soracaktım. Yani bu vizyon içerisinde siz böyle bir fotoğraf mı görüyorsunuz?
Elbette.
Bu ne kadarlık bir süre içerisinde gerçekleşebilir size göre?
Valla ben size söyleyeyim. Bu üç yıl sonra falan on küsura düşmüş olacağız. Yani bu on yedi on sekizlere doğru geri çekilmiş olacak.
Evet. Ondan sonra oturacak mı bu yerine? Artık öyle mi devam eder?
E, tabii piyasadaki dinamikler çok farklı. Şirketler, traktör şirketleri birbirlerini satın alıyorlar, isimlerini yok ediyorlar, var ediyorlar.
Evet.
Sürekli değişen bir şey var. Yani bu pazarın dinamiği, e, otomobilde de aynı şey var ama traktör pazarının dinamiği biraz daha farklı. Dolayısıyla Hani belli isimler piyasadan tamamen kayboluyor da olabilir bu dönemde. E, yenileri de geliyor olabilir ama ben oturacağını düşünüyorum. Yani bilemediniz on beş on sekiz arası bir yerde Türkiye'de marka sayısının oturacağını düşünüyorum önümüzdeki üç yılın sonunda.
Peki buna bağlı olarak yirmi beş ile otuz beş bin arasında oynuyor, gidip geliyor diye bir tespit yaptığımız traktör pazarında beklenmedik artışlar olabilir mi? Yani kırk bin elli bine yükselmeler olabilir mi?
Keşke olsa, ben olsa diye çok hem ümit ediyorum hem gerçekten çaba gösteriyoruz. Çünkü biraz önce programımızın başında konuştuğumuz gibi Türkiye'deki traktör pazarı çok yaşlı.
Evet.
Bunun yenilenmesi lazım. Bir yenilenme sürecine girersek, tabii yine geri dönüp söylemek zorundayım ki bu e, otuz beş kırk yıllık traktörle çalışan bir insanın birdenbire böyle mucize olup da traktörünü değişmesi, değiştirmesini bekleyemiyorum. otuz beş seneden beri değiştirememişse bir sebebi var demektir. Bir şekilde bir hurda desteğinin çıkması lazım.
Heh, o zaman e, üçüncü bölümde değinecektim o konuyu ama şimdi konuşalım isterseniz.
Tabii.
Çünkü evet burada e, doğrudan çiftçinin yapabileceği bir şey yok. Üreticinin yapabileceği. Yani burada bir bir politika, bir devlet politikası olması gerekiyor değil mi? Önemli bir yönlendirme yapılacak.
Evet. Evet.
Hatta bununla ilgili olarak e, yine e, izleyicilerimizden e, Tarım Gönüllüleri'nden, e, Tarım Gönüllüleri Organizasyonu'ndan Cengiz Bostancı, ziraat mühendisi dostumuz Bartın'dan bize mesaj göndermiş. E, diyor ki e, hem teknoloji, e, traktör e, sanayindeki son teknolojik gelişmeler ne olabilir, neler olabilir, trendler ne olabilir diye soruyor. Bir taraftan da e, hurda desteği açısından e, bir soru sormuş, yöneltmiş. Zaten siz de o konuya girmiştiniz.
Yani çok ümit ediyorum ki şimdi biliyorsunuz on on beş gün içinde bütçe teklifi meclise gönderilecek.
Evet.
Çok ümit ediyorum ki Tarım Bakanlığı mı olur, Maliye Bakanlığı mı olur? Keşke onlardan birisinin birlikte hazırlamış olmaları gerekir diye düşünüyorum. Teklifin içinde bu hurda desteği de olsa, geçen sene bütün doneleri ortaya koyarak, bütün sebeplerimizle traktör üreticileri olarak biz bunları bizzat Sayın Bakanlarımıza, Çevre Bakanımız dahil olmak üzere hepsini anlattık.
Olabilir mi?
Ama geçen seneki ekonomik durum itibariyle geçen sene hem şirketler hem de tabii makro boyutta e, devletler konjonktürel bu sıkıntıları giderme çabası içindelerdi. Belki buraya ayrılacak bir fon yoktu büyük ihtimalle ki geçen senenin bütçesinde yer almadı. Çok ümit ediyorum ki bu sene konmuş olsun bu.
Elzem.
Evet.
E, bunu biz Romanya'nın yaptığını görüyoruz. Yunanistan'da yapılıyor, Macaristan'da yapılıyor. E, hatta Sırbistan'da başlıyor şimdi. Neden bizde olmasın? Yani bu kadar büyük traktör parkı, üstelik bu kadar yaşlı bir park varken belli kriterler olur. Ben demiyorum ki birdenbire beş yüz bin traktörü birden yenileyelim. Zaten anlamsız ve imkansız yani. Teknik olarak imkansız böyle bir şey.
İmkansız zaten.
Ama belli yaşlar, belli kriterler konulabilir. Zaten herkes de getirmeyecektir. Çünkü nihayetinde hurda desteği demek bedava alacak anlamına gelmez.
Gayet tabii, gayet tabii.
Yani belli bir kısmında bir destek olacak. Uzatılmış belki vadeli bir kredi olacak. Daha düşük faizli bir kredi olacak.
Peki orada desteği gelse ne değişir satışlarda? Ne kadar etkiler yüzde olarak? Şöyle bir kabaca bir şey söyleyeyim.
Vana o hurda desteğinin ne şekilde çıkacağıyla çok alakalı bir şey tabii. <clears throat> Yani ilk etapta derlerse ki, denilirse ki otuz yaşından büyükler için, otuz beş yaşından büyükler için ona göre bir hesap yapılır. Piyasada hemen ne kadar vardır? Trafikten kaydı düşmemiş takribi ne kadar olabilir? Bunların ne kadarının yine de üstüne para vererek yenileme gücü olabilir? Bunlara bakılır. Buna göre bir hesap yapılır.
Bakılacak. Yani. Hayır yani toplam traktör parkının yüzde biri değişse zaten on üç on dört bin rakamı yapar ki yani sektörü müthiş hareketlendirir.
Şu anda bir şey söylemek çok zor. Evet, evet. Müthiş bir rakam. Müthiş bir rakam.
Değil mi?
O zaman o yirmi iki yine otuz beşe çıkar <laughs> Herkes koşarak yine geri gelir diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, evet. Evet. Ee, evet, o konu çok önemli. Ee, yani hurda desteğinin mutlaka sağlanması gerekiyor.
Evet. Evet.
Hem e, ulusal ekonomi açısından hem dolayısıyla çevre açısından e, çiftçinin e, yaratacağı katma değer açısından, e, sektörün, traktör sanayinin daha da hareketlenmesi açısından gibi birçok e, şeyi tetikleyecek, değil mi?
Katma değer açısından tabii çok önemli. Tabii, tabii. Tabii, tabii mutlaka ki.
Evet.
Umarım olur bu seneki şeyde ama tekrar dönüp dönüp aynı şeyleri baştan anlatmamızın bir manası yok. Çünkü onların da gayet iyi bildiğinden çok eminim. Belli imkansızlıklar yüzünden bunun devreye alınamadığını biliyorum. Bir zamanı gelecektir inşallah diye düşünüyorum.
Evet, dileyelim. E, gerçekten öyle olsun dileyelim.
İnşallah.
Bu arada Cengiz Bostancı dostumuz diyor ki tekrar başka soruları var. E, dünyada da e, elektrikli e, araç kullanma sayısında artış var. E, elektrikli traktör, yani elektrikle çalışan traktör olabilir mi veya hatta L P G'li olabilir mi diye de devam etmiş.
Yani bunun üzerine araştırma geliştirme çalışmaları var. Bir takım firmaların yaptığını biliyorum. Biz yapmıyoruz ama bir takım firmaların yaptığını biliyorum. E, prototiplerini e, fuarlarda sergilediklerini de biliyorum ama devreye giriş tarihi olarak iki bin on beş yılı veriliyor. Demek ki daha nereden bakarsanız bunun sahalara inebilmesi için epey bir çalışma yapılması gerekiyor.
Ama böyle bir demek ki planlama var yani.
Var böyle bir çalışma ama hani bazı şeyler çalışmada da kalabiliyor biliyorsunuz.
Kalabiliyor.
Feasible olmadığı anlaşılırsa e,
Olabilir. Yani hangisi L P G mi, elektrik mi?
elektrikli.
Elektrik.
Evet.
Evet. L P G'nin fizibilitesi olmaz mı diyorsunuz?
Olabilir ama e, Bütün sistemi değiştirmek lazım.
Değişmesi değil.
Yani yepyeni traktörlerin dizayn edilmesi lazım.
Anladım, anladım. Anladım, anladım. Evet, şimdi e, siz e, iki bin üç yılında bu zorlu yarışa